Kardeş hayırdır, geçmiş olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bu Ercan Göt'ün adamları burayı da sarmış. Birbirimize saldırdık. Ömer engel olmasaydı birbirimizi öldürecektik.
Kahpeler burada da karşınıza çıktılar ha abi.
Aynen kardeş.
Sen nasıl oldun baba?
Daha iyiyim abi.
Reisim ben idareye eşofman takımı falan bıraktım. Para da bıraktım, haberiniz olsun. Başka bir şeye ihtiyacınız var mı?
Allah razı olsun baba.
Hepimizden inşallah.
Abim ben de size ne güzel şırdan hazırlamıştım, getirmiştim de buraya almadılar ya.
Çıkınca yedirirsin oğlum sıcak sıcak şırdanı.
Abilerime feda olsun abi.
Yemiş kadar oldu kardeş, eline sağlık. Ne yaptınız, avukatla görüşebildiniz mi?
Konuştuk reisim.
İsmail'i duydunuz kardeş. İçeride sıkıntı büyük. Ne yapıp ne edip bizi buradan çıkarın.
Sen merak etme abi. İçin rahat olsun.